Neredeydin?
Camiye gittim, dua ettim.
Allah kabul etsin. Sana bir iş buldum. Buldum ama bilmem ki böyle bir işe ne dersin. Sen bu işi kabul eder de çalışırsan, belki de beni yanına verirler, sana yardımcı olurum.
Nasıl bir işmiş bu?
Cemal Bey çok iyi bir insan, kulüp işletiyor. Müşterilerinin çoğu da Türk. Onunla tanışınca senin sesinin güzelliğinden bahsettim, ilgilendi. Yeni bir sese, yeni bir yüze ihtiyacı varmış.
Sahneye mi çıkacağım? Sazende mi olacağım? Delirdin mi sen kız? Ben böyle bir şey yapamam. Hem yapamam, hem de Emrah görürse ayağının altına alıp kıtır kıtır keser beni.
Elvan, aklını başına topla. Nereden görecek kocan seni? Köyün ta nerede?
Görmese de, duymasa da yapamam. Haramdır böyle işler bize, günahtır. Rezilliktir.
Ama birkaç gün sonra atacaklar bizi yurt dışına. Hani paraya ihtiyacın vardı? Köye yollayacaktın.
Şaşırdım kaldım. Ne edeceğimi ben de bilmiyorum.
Gel bu fırsatı kaçırma. Namuslu bir iş bu. Daha çok para geçecek eline. Kocana güzel bir mektup yazarız. Afişlerini, fotoğraflarını yollarız. Memnuniyetle kabul eder.
Sesini beğendim. Müşterilerimin çoğunluğu Türktür. Onların da seni tutacağından eminim.
Ben böylesine bir iş hiç yapmamıştım. Bilmem ki.
İlk defa sahneye çıkacaksın. Heyecanlanmakta haklısın. Sana yardımcı olacağım. Ben çok artist yetiştirdim. Hepsi de işin başında böyle olurlardı. Kısa zamanda alışırsın. Selma da yanından ayrılmaz. Seni de angaje ediyorum. Yabancılık çekmemesi için ona sahne arkasında yardım edersin. Her şeyiyle meşgul olursun.
Teşekkür ederim Cemal Bey. Çok anlayışlısınız. Elimden geleni yapmaya hazırım. Yeter ki Elvan bu işe evet desin.
Memlekette hasta kocam var. Hastaneye yatması, bacağından ameliyat olması lazım. Bu parayı kazanmak için gelmiştim el kapısına.
Ona derhal para gönderelim. Söyle, ihtiyacın ne kadar?
Çekinme, söyle. Hadi.
Çok iyisiniz. Bunun için ben de karşınızda diyecekler mi diyemiyorum.
Sıkılma, söyle. Başka bir arzu mu var?
Korkum var. Sahneye çıktığımı, sazende olduğumu duyarsa köyde ele güne rezil olur. Kimsenin yüzüne bakamaz Emrah.
İzam ediyorsun. Pireyi deve yapıyorsun. Sahnede alnının teriyle, namusunla çalışacaksın. Artistlik şerefli, haysiyetli bir meslektir. Bunu bilmeyen mi kaldı dünyada? Kocam bilmiyorsa ona münasip bir lisanla anlatırız. Oldu mu? Anlaştık mı?
Hı.
Duydun mu Zehra?
Neyi?
Gayri tasvir kadının gelini Elvan buraya dönmeyecekmiş.
Yok canım, esah mı diyorsun?
Sen de kulağının üstüne mi oturdun kardeş? Her ocakta bunun lafı edilir. Düpedüz Elvan sütü bozuk çıkmış işte. Almanya'da öyle haltlar etmiş ki, öylesine yoldan çıkmış ki duyduğumda yüzüm kıpkırmızı oldu vallahi.
Tuh boyu devrilesi kahpe, kurşunlara gelsin inşallah!
Dilerim Allah'tan o kara ağızlardaki diller tutulsun! Benim gelinim, yüce dağlardaki karlardan daha temiz, daha beyazdır. Sana da şaştım kaldım oğul! Sen Emrah ol da bu laflara inan ha!
Gittiğinden beri sesi soluğu kesildi. Onu ona emanet etmiştim. Yanılmışım ana. Yanılmışım.
Sen koynuna aldığın Elvan'ı tanıyamamışsın ama ben bilirim ki o helal süt emmiş bir kızdır. Eline el, gözüne göz değmemiştir.
Köyde dillere düştü. Onun için sütü bozuk diyorlar. Yoldan çıktı diyorlar. Kurşunlara gelsin diye inkisar ediyorlar.
Bunları diyen kara ağızları kapatamadın mı? Sen Elvan'ın namusunu, sana olan sevgisini bilmez misin?
Değişti demek. Oraya gidince aslını inkar etti.
Hayır, olmaz! Elvan yapmaz böyle şeyler!
Yapmaz da neden mektup yazmadı bize? Söyle ana! Niçin bunca zamandır iki satırlık bir mektup gelmedi bu ocağa?
Dert bir değil elvan elvan, takatsız kalmışım yayan. Bir derdime bin dert katan, o yar beni pareleyen, o yar beni pareleyen. Biraz da bana gül kader, yerden yere vurdun yeter. Bak tanınmaz hale geldi, bitsin bunca elem keder, bitsin bunca elem keder.
Sevda yakar taşlar beni, pınar etti yaşlar beni. İyi günde dost olanlar, kötü günde taşlar beni. Kötü günde taşlar beni. Biraz da bana gül kader, yerden yere vurdun yeter. Bak tanınmaz hale geldim, bitsin bunca elem keder. Bitsin bunca elem keder. Bak tanınmaz hale geldim, bitsin bunca elem keder. Bitsin bunca elem keder.
Emrah, benim koçum, ocağımın direği. Sana yazdığım mektupların gayri sayısını bile unuttum. Neden bana cevap vermezsin? Şu gurbet ellerde senin hasretinle kavrulmuş yüreğime neden sırtını dönersin? Sakın beni hor görme. Bana günaha girdin deme. Artık ben sahneye çıkıyorum. Türkü okuyorum. Ama namusumla, şerefimle yapıyorum bunu. Şimdi daha çok para geçiyor elime. Hepsini mektubumla birlikte sana gönderiyorum. Burada sokaklara asılan kocaman resimlerimi de gönderiyorum. Emrah, ne olursun cevap yaz bana. Hastalığın geçti mi? Ne zaman yola çıkacaksın? Hangi zaman bitecek şu hasretimiz?
Durma! Emrah'ın evi sokağına ne kadar duvar varsa yapıştır bunları. Bir de davul zurna çal. Emrah kaldırsın başını da avradının namusunu nasıl sattığını anlasın.